Yalçın ve Hüseyin Çimşir maç öncesinde bir araya geldiler.
Özeti çok kısa bölüyorum. Tüm özetler için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum.
İlk düdük, karşılaşma başlıyor. Ceza sahası içi kalabalık. Köşe vuruşu kullanıldı. Josef'ten önce müdahale geldi Obertan'dan. Josef, Mensah, Ghezzal, Mensah Verkaç'ı ceza sahası içi. Abubakar, top dışarı çıkıyor. Necip'e, Necip sert bir orta. Mensah'tan önce müdahale. Josef son anda savunmada Murat. Van savunma arkasına N'Koudou. Seken top Murat'tan N'Koudou. Son anda bir yönünü değiştirdi. Kalabalık geldi Beşiktaş. N'Koudou ceza sahasına girdi. N'Koudou yerden çıkardı Osman. Rıdvan döndü. Murat karşısında. Rıdvan yaptı ortasını. Osman yükseldi, kafayı vurdu. O Ghezzal etkili bir orta, kafa vuruşu. Top dışarıda. Yardımcı hakemin bayrağı da havada. Önce Osman, atak devam ediyor. Mensah şutunu çekti. Farnolle. Rıdvan ona destek veren oyuncu. Rıdvan ortasını yaptı. Abubakar içeride. Yerde Abubakar. Oyun Zal serbest vuruşu kullandı. Kafa vuruşu. Top dışarı çıktı. Vincent Abubakar. Bu baskı sonuç verdi. İbrahim'den pas Gomez'e. Ricardo Gomez attı çalımını. Son anda Josef. Josef yerde, serbest vuruş. Josef topu çalan isim oldu. Muhammed Raşat, Muhammed kaleci Ersin. Ersin'de kaldı top. Necip'le oynadı. Necip yerde kaldı, Necip Uysal. Karşılaşmanın hakemi penaltı diyor. Pozisyonun içinde karar penaltı. İşaret verildi. Abubakar geldi. Abubakar attı. Abubakar ve gol. Mensah gidiyor. Bernard Mensah. Çok önemli bir şans. Pasını çıkardı N'Koudou. Hareketlendi. Topu böyle taşıdı. Mensah pasını çıkardı. Aldı. Pası Ghezzal'a. Raşit Ghezzal. Ghezzal'ın şutu savunmadan sekti. Dışarı çıktı korner. Bir kez daha Ghezzal. Yine geldi orta. Vida! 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 Rakiplerinin mağlup olduğu haftada 3-0 önde Beşiktaş. Bu ikilinin paslaşması devam etti. Ceza sahası içi Atiba çıkardı. Abubakar gol! Bu karşılaşmada muson yağmuru gibi kısa süreli ama oldukça etkili. Kaleye baktı. Raşit Ghezzal, kaleci Farnolle.